Listeleme yapılarını bitirdik. Şimdi yapacağımız işlem ise şuradaki kısmı bütün sayfalara dahil etmek. Listeleme yapılarımız hatırlarsanız bir önceki videolarımızda çok güzel bir şekilde tamamlanmıştı ve burada eksiksiz ve mükemmel şekilde çalışıyordu. Şimdi yapacağımız işlemler ise sayfalara şu kısmı dahil etmek olacak. Hemen başlayalım. Burada index.php'mize geliyoruz. Şuradaki divimizi tıklıyoruz. Divimin bitimini arıyorum. Burası. Burayı hemen kopyaladım. Buradan kesiyorum. Yeni bir sayfa oluşturuyorum. Buraya yapıştırıyorum. İsmini de listele.php diyelim. Sanırsam böyle bir dosya oluşturmadık değil mi? Listeleme.php. Listele.php diye kaydediyorum. Bu şekilde bunu kaydettik. Index.php'me geliyorum. Şurayı kopyalıyorum. Alta yapıştırıyorum. Buna da listele.php diyorum. Şu an ben ana sayfamı yenilediğimde görmüş olduğunuz üzere bizim daha önceki yapımız geldi. Şimdi biz bu listele.php'yi bütün sayfalara koymamız gerekiyor. Hemen koyalım. Burada arama.php'de seçiyorum. Bitimi burada. Kestim burayı ve buraya yapıştırdım. Kapatabilirim daha sonra. Blog detay sayfamda yapmamıza gerek var mı? Bakalım, önemli bilgilere geldim. Buradan tıklıyorum. Buraya gerek yok. Blog sayfamıza da gerek yok hatta. Footer sayfamıza gerek yok. Hakkımızda da kullanılmaz. İletişimde kullanılmaz. Kiralık.php. Burayı seçiyorum. Seçtim. Kesiyorum. Ve buraya bunu yapıştırıyorum. Liste arama.php buraya da gerekiyor. Bunun için şuraya geliyorum. Divimi seçtim. Buraya kadar siliyorum. Buraya da aynı şekilde yapıştırıyorum. Önemli bilgiler.php'de gerek yok. Satılık.php'de kullandık mı tamamdır. Bunu da seçiyorum. Ve buraya yapıştırıyorum. Require_once liste.php diye. Şu an bütün sayfalarıma gelmiş oldu. Buradan mesela liste diyelim. Artan fiyat diyelim. Burada listeledik. Eğer hoşumuza gitmedi, aynı şekilde buradan da son eklenene göre listeleme işlemlerini yapabiliyoruz. Bu şekilde de bu projemizde çoğu işlemleri bitirmiş olduk. Bundan sonra yapacağımız işlemler ise sizlerin bu eğitim serisinde benden istemiş olduğunuz özellikleri burada yapmaya başlayacağız.